Yemek adasına ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki farklı yöntem ile sarımsağı nasıl saklıyorum onu göstereceğim. Öncelikle sarımsaklarımızın kabuklarını çıkarıyorum. Gösterdiğim şekilde iki ucundan hafif keserek kolaylıkla kabukları çıkıyor. Bir başından bu şekilde kesiyorum. Bir de sap kısmından hafif alınca da kolayca çıkıyor zaten. Diğer yöntem ise hepsini bir kasenin içine alabilirsiniz. Üzerine iki üç su bardağı soğuk su döküp iki saat bekletirseniz sarımsağınızın kabukları kolaylıkla çıkacaktır. iki saat beklettim. Çok daha rahat soyuluyor bu şekilde sarımsağın kabukları. Eğer çok yapacaksanız, örneğin turşularda falan kullanacaksanız bu şekilde suda bekletirseniz hem sarımsak elinize yapışmayacaktır hem de kolaylıkla çıkacaktır kabukları. Evet, bu şekilde rahatlıkla sarımsağın kabuklarını çıkardım. Siz istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. İlk saklama yöntemim bu şekilde kaplara dolduruyorum. Buzdolabı saklama kaplarımız var. Bunlara dolduruyorum. Kapağını kapatıyorum. Kullanmak istediğim zaman istediğim miktarda alıyorum. İster doğruyorum, ister dövüyorum. O şekilde yemeklerde kullanıyorum. Diğer saklama yöntemim ise hepsini bu şekilde kavanozlara dolduruyorum.
Üzerine sızma zeytinyağı kullanıyorum özellikle. Hangi kavanozlarda yapacaksanız onları doldurabilirsiniz. Bu yağ çok lezzetli oluyor. Etlerinizi marine ederken, salatalarınızda çok güzel lezzet, harika bir aroma veriyor yemeklere. Buzdolabına bıraktığınızda donabilir. O hiç önemli değil. Dışarıda bir beş dakika beklettiğiniz zaman normale dönüyor zaten. İstediğiniz kavanozlara bu şekilde dolduruyoruz. İsterseniz içine bir tatlı kaşığı da kekik kullanabilirsiniz ama ben çok fazla kekik kullanmıyorum. Burada sadece göstermek amacıyla kullandım. Ben hep sade yapıyorum. Kekikli de güzel oluyor. Evet, hepsini kavanozlara doldurdum. Kapaklarını kapatıyorum. Buzdolabında saklıyorum. Sadece buzdolabında beklediği zaman çok hafif bir donma oluyor. O da dışarıda beklettiğiniz zaman zaten hemen çözülecektir. Donması normaldir. Bu şekilde elinizin altında çok güzel sarımsaklarınız olacak ve çok lezzetli harika bir zeytinyağı istediğiniz yemeklerde kullanabilirsiniz. Bakınız bir haftanın içinde bu, bu şekilde donuyor. Dışarıda da beklettiğim zaman on dakika içinde normale dönüyor. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza da abone olursanız teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Afiyet olsun.